Bugün sizler elinizde bu şekilde bulunan eski hard disklerinizi veya işte kullanmadığınız hard disklerinizi nasıl bir taşınabilir hard diske çevirirsiniz veya bilgisayarınızda kullanabilirsiniz, onu göstereceğim. Tabii ki sadece hard diskler için de değil, SSD'ler için de kullanabilirsiniz. Göstereceğim yöntem %100 kesin çalışan bir yöntem. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız, bundan emin olun. Bunu hem SSD'lerde hem hard disklerinizde kullanabilirsiniz. Ancak burada gördüğünüz gibi bir tane kocaman bir hard diskimiz var, bir tane de küçük bir hard diskimiz var. Bu laptoplardan çıkan bir hard disk. Bu ise masaüstü bilgisayarlardan çıkan bir hard disk. Yani bu yöntem ikisinde de sorunsuz çalışıyor. Ancak bunları tabii ki de böyle kalkıp hemen bilgisayarlarınıza bağlayamazsınız. İşte gördüğünüz gibi burada farklı girişlerimiz var. Bunları kullanmak için ne yapmanız gerekiyor? Bakın bir videomda da göstermiş olduğum bir çevirici var. Bu çevirici aslında bu tarz hard disklerinizi bilgisayarlarınıza bağlamak için gerekli olan bir çevirici. Ancak direkt bunu alıp işte bunu aldım, hadi bunu da buna takayım, bunu da bilgisayara takayım, çalışsın diye bir şey yok. Öyle çalışmaz. Tabii ki bu küçük olan hard diskimizde hiçbir ekstra güç gerektirmeden şunu şöyle getirirsiniz. Buraya takıp bunu da bilgisayarınıza taktığınızda çalışır. Ancak masaüstü bilgisayarınızdan söktüğünüz bir hard diskiniz varsa tabii ki bu hem küçük hard diskler hem de SSD'ler ekstra bir güç gerektirmez. Bunu direkt buraya takıp çalıştırabilirsiniz. SSD'ler dahil. Ancak masaüstü bilgisayarlardan şöyle büyük bir hard diskimiz var. Bunu getirip buraya taktınız. Şöyle takıyorum. Ancak bunu bilgisayarınıza taktığınızda çalışmaz. Neden çalışmaz? Çünkü bunlar ekstra güç ister. Bunlara ekstra daha fazla güç gerekir ve bilgisayarınız tek başına bu gücü sağlayamaz. Peki bu gücü nasıl sağlayacağız? Şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi 12 voltluk bir adaptörümüz var. Bu adaptörü getiriyoruz. Bakın bu ürünü alırken burasında 12 volt girişi olandan alacaksınız. Ve 12 voltu buraya bağladık. Bunu da güce taktığımızı farz edelim. Ardından getirip bunu hard diskimize takıyoruz. Hard diskimize taktıktan sonra 12 voltumuz buradan gelecek ve bunu da bilgisayarımıza taktığımız an hard diskimiz bilgisayarda çalışacak. Şu gereksiz, bunu takmanıza gerek yok. Sadece 12 voltu buradan verin ve bunu da bilgisayarınıza takın. Bu şekilde çalışacaktır. Şimdi hemen detaylarını göstereyim. Bilgisayara bağlayalım. Evet, şimdi farklı bir açıya geçtik. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi hard disklerimiz var. Şimdi ikisinin de size nasıl çalışacağını göstereceğim. Şimdi hemen şu USB'mizi bilgisayarımıza takıyoruz. Şöyle bakın, USB portumu bilgisayarıma taktım ama gördüğünüz gibi ışığımız yanıyor ancak bilgisayarıma hiçbir görüntü daha gelmedi. Neden? Çünkü hard diskimizin çalışması için gerekli olan güç sağlanamıyor. Ancak bunu söküp buraya küçük olanı taktığımda gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Bilgisayarımıza da bir uyarı geldi ve şimdi hard disk bilgisayarımıza gelecek. Küçük olan hard diskleriniz bakın bu şekilde geldi. Bu çalıştı. Ancak büyük olan çalışmadı. Büyük olan için ne yapacağız? Büyük olandan ziyade bu tarz küçük hard diskleriniz çalışıyor ve SSD de bu şekilde sorunsuz çalışır. Tek bir tane bakın USB kablonuzu bağladığınızda hard diskiniz sorunsuz olarak çalışır ve programlarınız bu şekilde gelir bilgisayara. Ve bilgisayarınızda da bir depolama aracı olarak bunu kullanabilirsiniz. Farklı dosyalarınızı bu hard diskin içerisine atabilirsiniz. Şimdi biz büyük olan nasıl çalıştıracağınıza gelelim. Bu küçüğü kenara alıyoruz. Şimdi öncelikle bunu buraya takıyoruz. Bakın bunu takıyorum. Ancak şu anda hard diskim çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü bu 12 voltu da bağlamamız gerekiyor. 12 volt girişine bunu takıyorum ve hard diskim şu an çalışmaya başladı.
Şu şekilde çalışıyor. Ve gördüğünüz üzere hard diskim bilgisayarıma geldi. Bu şekilde hatta görebilirsiniz, benim stok YouTube videolarım da bu hard diskin içerisinde saklanıyor. Genelde bu tarz çalışmaları bilgisayarımın kendi depolama aracında yapmıyorum. Hard diskimiz burada çalışıyor ve bilgisayarımıza geldi. İşte hızlı olur mu, aktarımda sıkıntı yaşar mıyım diye çok şey yapmayın. Gördüğünüz gibi ben mesela şurada gördüğünüz gibi bazı işte anlık YouTube videolarımı ben buraya atıyorum. Hemen bu dosya kaç GB size göstereyim. Bakın 206 GB'lık bir YouTube videosu dosyamı buraya atmışım. Yani gayet güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Hard diskimiz burada çalışıyor. İsterseniz küçük hard diskiniz varsa 12 volta gerek durmadan bunu çalıştırabilirsiniz. Zaten boyutuna baktığınızda mecburen buna bir ekstra güç gerekecek. Bu şekilde sorunsuz olarak hard disklerinizi veya SSD'lerinizi çalıştırıp bir depolama aracı olarak kullanabilirsiniz. Zaten küçük hard diskiniz veya küçük SSD'niz varsa bunu taşınabilir bir SSD olarak da kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde buraya takıp istediğiniz yere yanınıza götürebilirsiniz. Çok basit. Videomuz bu kadardı. Eğer işinize yaradıysa, beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.